Bir de bas.
dört tane artı iki oluyor. sekiz tane artı üç oluyor. Yani sekiz çarpı seksen M ne kadar yapıyor?
Basmak, basmak daha karlı.
on altı. sekiz kere sekiz on altı yapıyor kanka. sekiz tane. Ne?
Ne on altısı lan? altmış dört yapar.
Hayır lan.
Yanlış hesapladık.
yedi G B falan yapıyor.
altı yüz kırk M.
Kaç?
Tamam yedi G B ona kaç tane epik aksesuarı şart harcayacaksın? Bir de basma paraları var kanka. Her takı yattığında
Evet, bunları hesaplamak lazım aynen.
Ee, şimdi bu adamda ne takı var? Ne takı var senin elinde? Sayar mısın? Bir teklif verelim sana.
Warlord Pendant ve Belt of Legionnaire demiş. Can abi lazım ki?
Dur. Bu adamda ne var Doğukan?
Bilmiyorum ki.
Bir bakalım.
ne varmış? Belt of ne?
Neydi?
Ee, Doğukan, biri hesap yapabilir mi kanka?
Poebos mu? Bakayım.
Şu takıları biri hesaplayabilir mi?
Müco, Belt of Legionnaire ne istiyorsunuz? Pendant değil de Legionnaire ne istiyorsunuz?
Bak Legionnaire Caner abi soruyordu az önce.
Şu ikiyi alabilir miyiz?
Ha, dur bakayım ne istiyor?
Yok. Gereksiz pahalı.
Bu adam şeyi satıyordu Murat. Poebos. Artı üç Ranger'la küpe var.
üç.
Artı üç.
Kanka seksen M e, şey yüzüye doksan M dedik. doksan çarpı artı üç takıya kaç tane lazım? sekiz tane mi lazım artı üçe?
Evet.
Kanka bak hesaplayalım. Artı bire basarken bir tane istiyor, tamam mı?
Yüzde doksan evet. Evet.
Artı ikiye iki tane.
Artı bire basarken artı ikiye iki tane, artı üçe dört tane istiyor. Şimdi kaç tane artı bir, kaç tane artı iki basacaksın? Önce bunu hesaplayacaksın. Hani hepsine kaçar tane gidiyor.
Dur hesap makinesi açtım. Şimdi artı bir yapmaya iki tane mi gidiyor?
Kanka basmayı boş ver bak.
doksan doksan yüz seksen.
Basma paralarını boş verin. sekiz çarpı seksen, sekiz çarpı doksan yap. sekiz takı alacağız doksan M'den. Pazarda artı sıfırı zaten doksan sekiz M falan.
Tamam beş yüz altmış M O yapıyor kanka. dokuz kere sekiz elli altı değil mi?
Adam on, on yetmiş beşe koymuş. Bu aradaki fark, basma farkı olamaz herhalde.
Bana güzel bir fiyat verdi.
Doğukan bana güzel bir fiyat versin. İkisini alacağım.
Selamünaleyküm.
Birini dörtleyeceğim. Birini.
Oo Caner abi hoş geldin. Caner abi şey satıyorlarmış Warlord Pendant ama.
Aleykümselam.
Yok Warlock Penalty Legionnaire satıyorlar abi.
Pendant.
Belt of Legionnaire satıyorlar.
Ha pardon pardon.
Bel.
Warlord ve Belt of Legionnaire.
Yok yok çok ciddi. Siteye seksen bire koymuşlar amına koyayım. I S O onu sattı otuz beşe kanka.
Aynen.
Gerek yok. Çok pahalı.
Ya
Ya sitede abartıyorlar abi ya çoğu zaman.
burada item piyasası kim kim o an ne kaptırırsa hesabı olmuş.
O niye yapıyorlar biliyor musun Caner abi? Adam diyor ki ulan diyor belki bilmiyordur. Oyun yeni.
Yok.
Hani itemi bilmiyordur.
O
Geçirebildiğim yani. Değil mi?
bu bu pazar yok bu oyunda.
Yani bu pazarı
Aslında bence de bu pazar gelse daha iyi olur. Piyasa oturur değil mi? Ama onu da herhalde pazarcılar yüzünden mi getirmiyorlar acaba?
Tabii ki o zaman.
Bu pazar bence zamanla
Yok, oyunun kendi pasifliği.
Kanka pazarcı olmadığı sürece oyuncu oyuncu siker.
gelir o ya.
Pazarcı olursa her şeyin fiyatı belli olur amına koyayım.
Evet evet, bu pazar olması piyasayı dengeler.
Ve pazarcı olduğu sürece hiçbir item belli bir rakamın altına düşmez. Çünkü o pazarcılar zarar ettirmez kendine. Kâr ettirir ama zarar ettirmez. Ne sana ne kendine.
Imperial'i parça parça bulabilirsek parça parça. Ben bir soru sormak istiyorum chat ve Discord'dakilere. İki tane sekiz Headed Blade var elimde. Bir tane dokuz var.
Ses sesin
dokuzu koydum.
Sesin kesiliyor.
kesiliyor.
Murat
Murat
Sesin kesiliyor.
Tamam.
bize sesin kesiliyor.
sesi bir otomatiğe alsana kanka. Allah rızası için bu eziyete bizi mahcup etme.
Bir saniye dur dur. İki tane sekiz Headed Blade. sekiz Elite set. Hepsi rünlü ama. Headed'lerde Physical Attack bonus bir var.
E, Imperial set alabilirim değil mi? Bunları takasla kullandığımda. Çünkü nerede?
Para bile kalır kanka.
Alırsın.
Kalır mı?
Kanka Dex üç rünün var kanka senin.
Alır fazla bile kalır aynen doğru.
Dex üç rün demek kanka Dex, Dex üç rün demek zaten sekiz Imperial'in atağı demek.
Hepsi rünlü. Hepsi rünlü.
Yanlış mıyım Caner abi?
Evet. Evet doğru söylüyorsun.
Şu an üstünde sekiz set varken Imperial'a bu kadar yoğunlaşma sebebini ben sorabilir miyim?
Saçmalık. Ben iki gündür bahsediyorum da iki gündür hala inat ediyor. Bir de sen söylesene Caner abi, ikna edersin.
Bak şimdi.
Abi ben şimdi şöyle düşünüyorum. Dinle. sekiz Imperial seti yapıp onları da rünleyip on dex hatta on beş dex daha e, koymak istiyorum çara. Ne?
Yavrum Dex olarak aynı Dex'i alacaksın. Dex'te bir artışın yok senin.
Defansı da yüksek ama defansı da yüksek olacak Murat'ın.
Sadece kanka sadece yirmi defans falan artacak. Bir şey artmayacak Murat'a ya.
Hayır canım, dex olarak aynı dex almıyorsun. on beş dex veriyor Imperial.
Hayır. Aynı.
Yok yok aynı.
Aynı Dex.
Aynı.
Kanka aynı Dex. Aynı Dex.
Emin misiniz?
Bak.
Bakayım.
Evet.
Kanka evet.
Şöyle düşün. Senin üstündekilerin ürünlerini bir bana göstersene. Komple.
Full rünlüyüm ya.
Her ürünleri.
Tamam ama ne veriyor?
Full Dex üç Caner abi. Hepsi Dex üç.
Kafalık kafalık e, dex üç, göğüslük dex dört, kolluk dex üç, donluk dex dört, e, ayaklık dex dört.
Ürünler ne veriyor? Dex üç yaramaz bu arada. Dex dört olması lazım ona.
Kafalar Dagger da getirsek
Bak.
Caner abi üç parça Dex dörtmüş, iki parça Dex üç.
güzel olabilir yani.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim Murat. Şimdi aç inventarını. Bak sen orada kafalığın Dex üç ya.
Tamam.
Senin bulacağın ilk Imperial parça bence kafalık olması lazım ki Dex dörtten getirebilmek için. Tamam mı? O Dex dört olan parçaların var ya, onları en son alsan da olur. Çünkü şöyle arada sadece ufak bir defans kaybın oluyor şu an. Başka hiçbir kaybın yok. Imperial'ın
Kaç def fark ediyor peki? Bunu biliyor muyuz?
bak şimdi en fazla parça başı on altı yirmi. Yani maksimum.
yetmiş seksen def.
Sette yüz def oynar.
Bence iyi bir def bu arada.
İyi def de onlar da şunu diyor işte. Rünü fazla
Bak.
Asas için iyi bence.
olanları.
Bak ne zaman iyi bir def. Şimdi bu çarın seti full artı beş Ranger olur, tamam mı? Full artı beş yapar.
Şapurcum hayırlı akşamlar, hoş geldin.
Artık koyabilecek bir şey kalmadığı zaman hani o ufak detayların peşine düşersin. Ama
Zaten artı yapacak Caner abi.
Artı dört
Getir
tamam bak ben
yapacak.
dokuz Golden dokuz da yapacak.
hayır bak ben demek istediğime geleyim. Oyunun daha sonuna gelmedik. Hani öyle full detaya girmeye bence gerek yok şu an. Gereksiz masraf olur. Siz bilirsiniz gene.
Caner abi ben de aynısını diyorum. Şimdi sekiz Imperial seti alacak ya Murat. Örnek veriyorum. sekiz Imperial seti aldı. on G B'de o rünleri denk getirmeye harcayacak. Gerek yok. Belki rünlü denk gelir istediği item. Rünlü takas verir bir parça. Üstüne üç G B verir alır. Yanlış mı düşünüyorum?
Abi
E, tamam rün,
Ya
Bence hiç gerek yok.
bir de
rünlü satan vardır belki. Onu bilmiyoruz ki.
denk gelir illa ki.
eee, Murat bir de oyun sürprizlerle dolu.
Yani aslında Murat sana demek istediğimiz de şu bir yandan o Imperial'dan önce e, daha fazla daha başka işler var.
Bugün
Hani o onlara onlara yoğunlaşırsın çarda. İmpe, üzerindeki seti kötü set olarak görme yani. Üzerindeki set gayet iyi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka üzerimdeki set zaten şu an e, İsmi neydi? sekiz Imperial setten farksız. Def'ten bahsetmiyorum. Rünlü ya hepsi bunların.
Kanka sekiz Imperial sen alsan zaten o, o rün de olmayacak, atağın düşecek. O rünü denk getirmeye inat edeceksin o A P'den kaybettiğin için. Lan diyeceğim ben bunu denk getireyim, basacaksın da basacaksın, basacaksın da basacaksın.
Her bir parçaya on G B bile yakabilirsin yani, hiç belli olmaz yani.
Aynen hiç belli olmuyor çünkü o iş.
Lan şu amına koyduğumun rününü ben bir basayım mı şu dokuz gold'una nasıl oluyormuş?
Bak mesela bizim Samet
As ya, tek atacaksın ona ya.
Denesene bir. Aynen bir gör kanka. Bir gör bak de ki bu kadar para gidiyormuş de. Bir, bir de amına koyayım yanlışlıkla tek atarmış bir de.
Tamam.
neye bas?
Slotu nasıl açıyorum? Bunun slotunu, rün slotunu.
Murat sen şu öncelikle Hatred'ı bir kitle de gider yanlışlıkla set met alırken sekizin yerine dokuzu
Bak şimdi.
Ya kanka onu sonra hallederim.
mokuzu verirsin.
Şu an halledemem onu. Dur.
Sen git şimdi Anvil'in oraya. Sana anlatayım aç.
Kağıtlar geldi mi son tekliften üzerimize bir bakalım.
Tamam Rageş'cim sakin ol ya. Anladık amına koyayım deneyeceğiz.
Gelmiş. Oo, son teklif adamdır bak. U- uçarak geldiler, uçarak. İzle Enes. Dex'i nasıl buluyorum? İzle Rezal, Rezal.
Ya kanka hadi inşallah gelir ya.
İzle kardeşim. İzle.
Ya o, yanlış yatırda basmıyorsun değil mi lan?
Rünü koyuyorum değil mi buraya?
Önce sileceksin kanka.
Önce sileceksin.
Oraya silah koy. Rünü sileceksin önce. Ha,
Üstünden yer açman lazım bir de herhalde, yanlış değilsem.
yok. Rünü şimdi yeşil kağıdı koyacaksın üstüne.
Sildim. dört iki yüz elli istiyor. Silindi şu an rün.
Murat gir oraya. Hı.
Lan ne sikik bir şeymiş bu ya.
Hı. Siliyorsun şimdi.
Kanka o her seferinde dört M dört M giriyorum.
Sil.
Biraz basmaya silmeye.
Hazır mısın? Unik'le geliyor. Bak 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 Dex geliyor bak. Basmıyor Unik'le. O chatten söyleyenin kafasını sikeyim.
Hani basmıyordu lan? Hani basıyordu lan? Adam basıyor diye
Bir tane bakalım.
Ya kaldırdılar onu, kaldırdılar kanka.
bizi dövecekti adam.
Geliyor mu Dex? Ver oğlum.
Sen Dixie ne yapacaksın ya?
Abi Warrior üç ne amına koyayım ya.
<laughs> Var tak.
Var ya yüzde üç Caner abi hazır V S at ya bu gelmiş. <laughs>
Oğlum Warrior'a yüzde üç atak iyi lan bu arada. Bu kalsın böyle.
Bak şimdi.
Caner abi
Bu olayın mantığını sana anlatayım. Şimdi mesela sen silahın baba sen silahını bir göstersene bana.
Ben bu olayın amına koyayım.
Silahın kaç? Mesela A P'si kaç?
Gösterdim.
yüz on iki. Sen şimdi bu psikikal biri denk getiriyorsun ya. Bu silahın A P'sini yüz, o zaman yüz on dört say.
Hı hı.
Hani iki A P direkt silahtan üstüne eklemişsin gibi oluyor.
Emin misin silah olduğuna? Dex, Dex olabilir.
Hayır bak verdiği A P farkından bahsediyorum.
Şey, atak.
Çünkü biz bunu
Tamam. Char'ın atağı mı silahın atağı mı o physical atak?
bak şimdi şöyle. Ee, X var state var ya, exceptional olan, hani bu ne diyorlar?
Exalted.
Exalted. Aynen. O Exalted'la biz normalini düz olanla kıyasladık. Aradaki fark o aynen nasıl anlatacağım?
iki A P iki A P oynuyor.
Türkçem yetmiyor amına. O aradaki fark psikikal bir denk gelince kapanıyor. O iki A P diğer silah bunun normalinden yüksek ya. O A P o zaman aradaki o fark kapanıyor. Sadece bir fark kalıyor. Bir fark. Yani bin yüz bir ise bin yüz kalıyor. Öyle düşün.
O zaman silahın yani.
yirmi halli on dokuzuncu ayın kutlu olsun. Abi bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Senin söylediğini anladım. Yani şunu diyebilir miyiz?
Physical atak itemin e, atağının yüzde biri, doğru mu? Benim atağımın yüzde biri değil yani çarın atağının.
Hayır.
Yok bak şöyle diyor Murat.
Hayır.
Caner abi diyor ki örnek veriyorum senin şu an elindeki silahın A P'si yüz değil mi? İtem yüz A P veriyor.
Hı hı.
Physical atak denk getirdiğinde diyor o A P'yi yüz iki olarak gör diyor. Anladın mı?
O zaman
Normalde heh.
tamam. dört Dex mi iki A P mi? Bunu sorgulamak lazım. Hangisi iyi acaba?
Kanka şimdi silah olan iki A P tabii ki daha iyidir.
Oğlum benim Hatred Blade'lerin ikisinde de physical atak bonus var. O zaman bu Hatred on beş milyarsa benim bu Hatred otuz milyar amına koyayım.
Ya işte sen onu gel sat de satabileceğim.
Oğlum bu nasıl bir şeymiş ya?
Murat bu para tuzağı Murat.
Basacağım lan onu.
Sen daha ısınma turlarına bile geçmedin. Dur sakin, daha çok var.
Ciddi mi diyorsun? <laughs>
<laughs> O işe çok var.
Kamera açık olsaydı böyle renk değiştirme falan muhabbetler oluyor böyle yüzde.
Kanka Murat'ın kamerası şeyde ya. Gümrükte takılmış da.
Ya X P bonus verdi. Abi bu çok abartmışlar bunu. Bu ne böyle ya?
Murat kalsın seksen beşe kasacağız kanka.
Abi kağıdım bitti. Kağıdım bitti amına koyayım. Caner abi bu ne berbat işmiş ya.
Son dans.
Caner abi bir de bunu unique denedi bir de sen onu düşün
Ya Murat oğlum.
Caner abi son dans gelir mi diyorsun?
kalkana basarken.
İnşallah gelir. Gelirse vallahi kurtulursun.
Ver oğlum. Dex bonus üç aldım. Amına koyayım.
En iyisi ya şu ana kadar en iyisi bu kanka şu ana kadar.
Yani yani şu an
Dex bonus üç iyidir.
Ama bu da
gelenlerden iyidir.
Yani bozmayabilirsin ama yani.
yetmez. Bu da yetmez abi. Bu da yetmez. Sen bu dokuz iteme, sen bu ürünü yakıştırıyor musun Murat?
Siktir git, iki milyar verdim Dex üçe.
<laughs> Ya senin için elli A P bence bu arada iyi olabilir yani Murat.
Bir saniye. iki bin dört yüz Wolf bastım.
Ananı sikeyim A P'ye bak.
Enes doğru söylüyor. sekizi taktım. iki bin dört yüz otuz fark etti. Yani Hatred Blade'de de elli fark eder. Doğru mu? kırk fark etsin.
Doğru.
E, ben de şunu düşünüyorum.
elli A P güzel A P bu arada.
Sen bu arada... Heh.
Elven Belt alırım. Zaten Rune yirmi milyar para harcayacağım.
Ya Murat ne yap biliyor musun? Murat boş ver. Rüne para harcama şu an. Yani gün, her gün yayın açtığında mesela iki G B kendine de ki ben rüne harcayacağım. De gel iki G B'lik salla. Geçmedi P K'na bak. Geçti
Doğru.
Sen kaç kaçtasın şu an?
devam et. Keyif yaparsın.
Çok haklısın.
Bu arada,
Kumar atacağım dersin kanka. Kutu kıracağına rününü dene amına. Boş ver.
Sen kaç?
bu arada kanka dokuz Golden'da Dex basılı ya, o yüzden şu an o kadar fark ediyor. Belki o kadar bile artmayabilir.
Tamam. Yeterli mi bu? üç deme, doğrudur.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun
Aha.
Evet, hayırlı olsun abi.
kardeşim on yedi G B.
Teşekkürler bu arada.
Hayırlı olsun, teşekkürler. Artı üç. Şimdi bunları dörde basarken bir de paramız gidecek. Ne oluyor amına koyayım, her yere para gidiyor ya.
Sen şimdi onları dörde basacaksın değil mi?
Evet.
Tanesine iki G B.
Şaka yapıyorsun.
sekizer tane, sekizer tane aksesuar işaret tabii.
Oha.
Tanesine iki G B mi?
Evet.
Tanesine iki G B sadece birleştirmesine sekiz sekiz on altı tane de aksesuar işaret dört G B.
Şimdi bize ayrıyeten birer tane daha lazım değil mi Rangers bu arada?
on B'den yüz altmış B o da.
Evet artı üç lazım set.
Amına koyayım, bu nasıl bir şey?
Abi,
Ama ben hala şeyi savunuyorum. Yüzükle küpeyi birer tane Blue Dragon yapılabilir.
Ben de ben de öyle düşünüyorum Murat bu arada.
Bence şu durumda gerek yok.
ne, bir, abi bir saniye.
Niye biliyor musun?
Blue Dragon mu yapılabilir diyorsunuz?
Bak şu an craftlanabilir itemleri de craftlayan bir pazarcı var. O arkadaş eğer yayını izliyorsa Asas'ın çok güzel şeyleri var. Ee,
Hakları var aynen.
takıları var craft yapılabilen. Onlardan kombinlemek antiyi de arttırıyor. Bence daha mantıklı olabilir. İsterseniz bir bakın.
Sizin hesaplamalar beni mahvetti. Ya hiç sorma be kardeşim.
Yukarıdaki sağlam hepsini toplayın diyor. <laughs> Beyefendi kuruluş yıl dönümü yapar diyor.
Adam yazmış ki ya vallahi al vereyim hesaplayamadılar yazmış. on üç bir şey okey adam. Doğru hesapladık değil mi? Yanlış hesaplamadık chat seksen.
Kanka bir gariplik var şu an bence de. Bir dakika bir daha bir, bir şey yanlış yapıyoruz biz galiba.
Kanka ben sana anlatıyorum. Bir yanlış yok bence.
Bak bir dakika. Adam adam şu an on üç buçuğa neyi veriyor dostum? İki tane artı iki yüzükle iki tane artı iki küpeyi mi veriyor?
Görün bir itemleri dur. Görün bir itemleri.
Hepsini verecek.
Komple dört parça on üç buçuk. Abi siz neyi bu kadar hesapladınız ki? Ben onu anlamadım.
Enes dört parça iki var adamda, tamam mı? Bu ne yapar kanka?
Tamam.
on altı takı yapıyor değil mi?
Ee, dört, sekiz, on iki, on altı aynen.
Tamam. on altı takıyı seksenden çarp. Düz hesap yapalım bak, düz.
Al. Tamam bir dakika. on altı çarpı seksen. Ne yaptı amına koyayım? Ee, on iki G B seksen M yaptı.
Tamam, ben üç buçuğu alıyorum adamdan.
Tamam hayırlı uğurlu olsun.
Bir saniye. Ranger iki, bir tane üç var burada. Bize bir Ranger iki daha lazım değil mi böyle bir durumda? iki iki burada iki var.
Sende de var ya iki.
Benim yukarıda iki var, onu üçleyeceğim. Aynen. Bekle kardeşim, G B çekeyim alayım hemen onu. Bir adam da o satan. Satan adam kimdi? Juskill. Gel abi. on üç buçuk G B vereyim sana.
Düştü Discord'dan düştü.
Gene düş.
Murat sen de
Drop için başvurması gerekiyor.
Ya benim ses gelmiyor mu? Yayın gidiyor mu beyler? Yayın gidiyor mu?
Nereden başvuruyoruz?
Yayın duruyor kanka yayını.
Evet. Onun bir linki var da Doğukan.
Hayır hayır, benim Discord'da ses geliyor mu?
Ben de tam bilmiyorum.
Ne oluyor?
Bakacağım ona. Atacağım WhatsApp grubuna.
Kabadayı artı dokuz face daha serverda yok kanka.
Beyler benim sesim geliyor mu beyler?
Geliyor.
Geliyor Murat,
Geliyor geliyor buraya.
Geliyor kankam geliyor.
geliyor.
E siz niye diyorsunuz sesin az geliyor gidiyor mu diyor bir şeyler diyorsunuz? Gelmiyor mu şu an?
Geliyor.
Geliyor. Geliyor yavrum geliyor.
Oğlum konuşuyorum cevap vermiyorsunuz.
Alo.
Sesiniz gidiyor diyorsunuz bana.
Tam bir soru yok, bir soru yok Murat, tamam. Bence de bu acı troll yapıyor ya da ilgilenmiyor yani, bilmiyorum.
Abi o trollüyor ya.
Ya Acı da troll bence bir tane de demin gelip çocuk şey verdi ya.
Murat adama onun karşılığında para vermen lazım. Hani
Veriyorum veriyorum.
yani ticaret o şekilde ilerleyecek şu an.
Sesle uğraşıyorum ya. Bu seste sorun var diyorsunuz ya.
on üç buçuğa al, veriyorum artı ikilere.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Verdim abi, hayırlısı olsun. Tamam, küpeler burada, yüzükler burada.
Murat şimdi ne yap biliyor musun kanka? Hiç şeyle uğraşma, rünle münle.
Söyle.
Epic aksesuarları toplayalım, takılarımızı basalım. Bakalım ne yapıyoruz, ne var elimizde.
Aynen, önümüzü bir görelim ya. Şimdi ben girdim Aksiyon House'a.
Aynen öyle.
Ne, ne lazım bana?
Epic aksesuarı şart lazım kanka sana. Epic A C C yaz, hemen çıkıyor karşına. Discord'dan yayın versene bize. Tam aynı anda sen ilerleyelim istiyorsan. İkinci sayfa sol altta iki M iki yüz elli K. Epic aksesuarı.
Şu deme, şu şu.
Evet evet.
Aynen.
Kaç tane alayım?
Al ondan da bir beş tane al, üstünde dursun.
Tamam. Geldim takıya.
Aynen kankam. Koy takıları.
Dur önce iki üç diyelim.
Hem bakalım ikiden üçe ne kadar istiyor. Hemen basma, görmüş oluruz.
Bir G B herhalde.
Oğlum koyamıyorum.
Bir tane daha iki koyacağım.
iki iki.
Kanka ikiden üçe atarken bir G B istiyor, tamam mı? Unutma.
Diğer ikiyi niye koyamıyorum? Ha iki tane, tamam, iki tane üç oluyor.
Koydun sen onu şu an.
E oğlum bizde bir tane daha iki
Aynen. dört tane epik aksesuarı koyacaksın şimdi Murat. Aksesuarı koy.
dört tane koyuyorum.
Evet koy, sağ tık yap, gidiyor zaten o direkt.
Tamam. Bir de şunu koyuyorum.
Tamam dört tane gitti. Kağıt koy bir tane. Demek ki
Koydum.
Tamam.
artı ikiden artı üçe dört tane istiyormuş.
Yükselme bedeli bir G B diyor oğlum.
Tamam.
Şaka mı bu?
Şaka değil, gerçek bas.
Oğlum bu ne amına koyayım? Gerçek mi bu?
Yok şaka, bas.
Burası Mantistere.
Galya'da, Galya'da, Galya'da on M'e yükseltiyorlar.
Vay amına koyayım. Olaya bak.
Burası mantis dostum.
Tamam bunu üçledim. üç tane üç var.
Tamam.
E, Battle Premium'da seksen beş gidiyor işte.
dört yapayım bunun birini.
Nasıl
Birini dört
dört.
üç tane üç var?
yapacağız.
Sende dört tane takı var oğlum şu an. Niye öyle?
dört takı var evet.
dört, dört tane küpe neden var?
dört olması lazım çünkü.
Onlar da basacak ya herhalde.
Kanka bak şimdi.
Üçü, ama üçü artı üç, bir tanesi artı iki değil mi onun? Ben mi yanlış görüyorum?
Tam öyle öyle zaten öyle. Dur. Dur halledeceğim. Artı üç artı üç artı iki <coughs> artı üç. Şunların birini dört yapacağız. Tamam. Şimdi kanka önce şu küpeyi bir dört yapalım Enes.
Tamam yap. Sana sekiz tane epik aksesuarı lazım ama bir de para lazım Murat.
Para lazım para.
Bir G B gitmiyor mu? dörde kaç gidiyor acaba?
Hayır dörde bak bakalım koy kaç istiyor. Dörtleri koy. Üç, iki
O
dörde ya iki G B ya dört G B.
tane üçü koy.
soldaki inventeri kapat, yeniden gir Javelin yerine, tamamını
Bak
Aynen iki
görüyorum.
iki G B istiyormuş Murat.
G B.
sekiz tane de epik aksesuarı istiyor.
Az siktir. Abi bu çok masraflı bir iş ya.
Yani
Gerçekten normal değil bu ya.
Ya ya.
iki buçuk G B falan.
Dur epic alalım o zaman. Bir daha mı G B çekeceğiz amına koyayım?
Pardon lan, ne iki buçuk?
Gerçekten evet.
yedi tane var on bir eme Dorion birde Enes. Dorion ikide kalmamış.
Ben Dorion kaçtayım? Ben ondayım ya. Olsam alırdım bir dakika.
Geçtim bire geçtim.
Ha geçtiysen iyi tamam.
Tamam. Şu an bu dört olacak değil mi chat? Yanlışım yok. Evet.
Doğru doğru.
Kaç M istiyor? iki G B. Vay belasını sikim, iki G B neymiş? Şunu dörtledik. Hayırlı olsun chat. Hayırlı uğurlu olsun. Geldik abi ikiye. Şu bir üç var, bir iki var. Yani bir iki daha aldığımızda bir dördümüz oluyor değil mi? Doğru mu? Bir tane daha iki tak aldığımda dördüm oluyor.
Aynen.
Hayır.
Güzel. Küpeler dört şu an.
Bakayım. Aynen.
Yüzükler kaç şu an? Yüzüklerin biri üç. Yok. üç, üç aynen. Biri üç. İkisi de mi dört oluyor lan? Hepsini mi dörtlemiş oluyoruz? Dur lan.
İndirip bassana onları da bir.
Kafam karıştı. Dur bir basayım da abi şunları. Şu dördü taktık. Yüzüğe geçelim. O kadar çok takı var ki kafam karıştı. üç, üç, üç. Şunu koy. Aa şey yetmiyor ki abi. Epic.
Soru işareti etmiyor.
Epic lazım. sekiz tane istiyordu değil mi?
Evet.
Kaç eme koymuş? on bir eme altı tane var. sekiz tane var. Dorion bir. Dorion bire gidelim. Caner abi bu neymiş böyle ya? Gerçekten bu artı basmak çok zor iş ya bu oyunda.
Ben takıları dörtleyeceğim zaman şey yaptım. Ne yaptım? yetmiş bin lira falan attım. Dedim dur dedim bir şeyler koyayım çara. Bu basma işine girince ki daha pahalıydı o dönem. Dedim Allah belası versin. Sırf bir artı basmak nerelere mal oldu yani.
Harbiden neymiş bu ya?
Korkunç bir masraf var ya. Hani ucuz görünüyor ya da hani diyorsun ki iki takı istiyor artı bir basmak için ama çok maliyetli.
Oğlum çektiler mi lan buradakileri? Dorion birde gördüm ben. Dorion dört diyor altı tane. Heh şuradaymış. Şuydu değil mi chat? sekiz tane aldım.
Sarı kafalı da var kanka sekiz tane.
Tamam sekiz tane buradan aldık. Dur devam edelim chat. Epic. A C C dedik. Dorion bir. Dorion birde kalmadı değil mi? Kalmamış. Abi şu üçe gidip üçe gidip toplayalım bence şunları da. Bak şimdi şu dört yüz seksen altı yemin nasıl eridiğine bakın. Artı üç takıyı koydum iki tane, tamam mı? Kağıdı koydum. Şunu koydum. Hayırlı olsun artı dört abi. Hayırlı olsun artı dört. Tamam mı? Geldi artı dört. Gitti yüz yetmiş M. dördü taktık. Bir dört burada, bir dört burada. Şuradan bak ikiyi üçe atarken de para vereceğiz. Abi bu çok saçma bir şey oldu bak. Şurada bir para alacak bizden. Az sonra bir daha aynı parayı alacak. Bak bunu üçe attık abi, tamam mı? Bak şimdi gitti seksen beş M çöp oldu. Bak beş G B para bitti şu an. Artı dört yaptık bunu.
Keşke üç tane takı istesem. <laughs>
Al. Epic, Epic A C C yetmedi gene. Artı üç çünkü. Abi şunu da basalım. Caner abi iki yüz M de buraya gidiyor. Para bitti, hayırlı olsun.
Güzel abi. Şu an dörtledik. Nasıl lan? Aa, hassiktir. Diğer üç nerede? Abi bende bir üç daha olması lazım değil mi chat? Oğlum nasıl oldu bu iş? İki tane üç vardı burada. E bu üç kaldı. Ben yanlış mı hesaplıyorum beyler? Ha dörtlenmiş lan. Ben de üç görüyorum. Buga girdi. Sizde de bug'da mıydı? Takıyı üç görüyorum sabahtan beri. Vay amına koyayım. Görüntü bu. Aynen aynen chat. Lan ben de diyorum nasıl oluyor? Takı üç diyorum. Ne oluyor amına koyayım? <clears throat> Yandı yüzük diyen var. Envanter bugu diyen var. Ulan kalbime iniyordu. O kadar para harcadık. En az otuz G B paramız gitti. Şu kağıttır miyattır para. Abi şimdi bu dört. Bu dört. Tamam abi. Takılar dörtlendi. Bu dört. Bize ne lazım chat? Bir tane artı iki Ranger pendant lazım. Satan var mı arkadaşlar?
Ya aslında alınabilir de şimdi Elvin'den Elvin'ı bir tık daha A P için alacaksın. Sende zaten Belt of Agility artı üç var. Elvin'in
Hitman Murat şu an kaç T L harcadı? Çok özür diliyorum Enes. Kankacım yedi yüz milyar falan harcadım gibi düşün. Yani Golden Snake'i dokuzu aldığımızda şunları dörtledim. Şu pendant'ı ikiledim. Bir tane Elven set pardon Elven e, belt taktım. Yani altı yüz elli yedi yüz falan gitmiş oluyor. Zaten şu dokuz head orada iki tane var. Doğru mu chat?
Doğru.
Ya chat'e bir sorayım bakayım mantık yürüsünler. Mesela bu item kaça alınır? Ben kaça aldığımı söylemeyeceğim şu an. Bu itemin ederi nedir? Bak, fiyat verir misiniz? Böyle cidden trollemeden. Bakayım biz iyi fiyat almış mıyız? Onu düşüneceğim. Ben normal fiyat aldığımızı düşünüyorum da. <clears throat> En baba yüz altmış K diyen var. yüz elli, max iki yüz, yüz elli, yüz diyen var. yüz otuz. Yani, yani ortalama bildiler ya. Yani yetmiş K olmaz kanka. Zaten Golden Snake elli beş K'ya ben şu an bu olsa alırım. yüz kırk falan yazmış biri. Bence bayağı iyi bir, e, tahmin bu arada. yüz seksen diyen var. Ya kanka bu itemin değeri
Şimdi Golden dokuz var bir tane, bir fiyat vereyim mi? seksen bin yazmış da.
Golden dokuz kaç yazmış?
seksen yazmış da.
Anasının amı nerede yazmış? Hangi site?
Bir de son teklifi.
Son teklifte mi? Bir fiyat versene ona. elli beş bine, elli bine, elli beş bine alırım itemi getirirse. seksen bin biraz bokunu çıkarmış.
Tamam kanka. Bir psikal bonusu da basılı kanka.
Bak The King Space demiş ki ben o iteme yüz elli verdim vermedi.
Ha.
Ya The King ben kaça aldım chat söyleyeyim mi? Fiyatı bence fena değil. Dürüst olacağım. Kanka ben itemi site komisyonuyla beraber yüz kırk yedi bine aldım. İtemi normalde yüz kırk bine aldım. Komisyonla beraber yüz kırk yedi bin. Bende komisyon olmuyor genelde de. Adamın başka sitede üyeliği varmış. Mecbur oradan çekmek zorunda kaldım. Normalde son teklifte sıfır komisyon.
Yani yüz kırk bine aldım. Bence fiyat gayet güzel. Niye biliyor musun? Sonra iki tane var abi buradan. Şimdi Golden Snake dokuzun elli elli beş bin olduğu yerde bu itemin yüz kırk olması gayet normal. Nasıl hesaplıyorum onu da bak. Şöyle hesabını yapıp aldım. İtemi neden o fiyata aldığımı söyleyeceğim. Bak geldim abi Golden'a. Golden Snake yediye.
Murat peki di- diğer Hatred'ı alma şansın yok mu dokuz Hatred'ı?
Ee, var abi alma şansım. Şu an diğer Hatred'i alabilirim.
Mesela diğer Hatred'a buna verdiğin fiyatın aynısını teklif yapsan.
Abi
Golden'la hiç uğraşmasan. Çünkü bak.
verirse alırım. Diğer Hatred'i alırım. Ya yüz otuz bine alırım. yüz kırk almam belki ama yüz otuz alırım şu an.
Bence dur ben son tekliften bir yazayım mı şuna? O ilana.
Yaz abi yüz otuz bin verelim de.
Yazayım bir. Bakalım, hatta mesaj da göndereyim. Geri dönsün diye.
Neye yüz otuz abi, ben kaçırdım ya.
dokuz diğer Hatred.
Diğer Hatred'i alabilirim.
Diğer Hatred'ı mı?
Evet, du-, Dual dokuz da olabilir.
Hı hı.
Aa, Murat güzel olur.
O bence çok tatlı olur o zaman ya.
Yakışır bu arada, anladın mı? Yani
Yakışır abi. Sonra iki tane var. iki tanesi de bizde olur. elli beş M orada. yüz elli M. üç katı fark var değil mi chat burada? Biri elli beş M, biri yüz elli M. üç katı fark var artı yedi itemden. Neden Golden Snake üzerinden gidiyorum? Golden Snake piyasasını biliyorum çünkü. Golden Snake elli bin ile elli beş bin arası. Fiyatı bu yani. beş tane satıldı, üç dört tane satıldı, bu fiyattan satıldı. E abi biri elli beş bin ise üç katı diyorsak yüz altmış bin T L eder bu item. Doğru mu mantık olarak? yüz elli yüz altmış bin. Ben de, e, şeyden aldım itemi zaten. E, Lunaskar Kralı'ndan aldık, Tofiye'den, Furkan'dan. E, tanıdığımız olduğu için bize biraz indirim yaptı. yüz kırka çözdüm itemi.
full diyor. Sen yediye gelebilir misin abi?
Hitman yazmış ki
Kaça?
Bankadayım.
Murat bu itemleri direkt alsan daha iyi
yedi.
yedi.
olmaz mıydı? Kanka alıyorum işte direkt. Almaya çalışıyorum.
Bak senin A P iki bin yedi yüz olacak diyor. Murat çok, çok güzel olacak lan. Ben de gireceğim, asas oynayacağım.
Kanka benim A P iki yedi yüz, iki yedi yüz olmaz ya.
Vallahi asas oynayacağım.
Chat iki yedi yüz olmuyor herhalde.
Dual. Şu an kaç?
Şu an full S C bastım. Full Dex'im. Bak full Dex. iki tane de Regalia var çarda. iki bin beş yüz altmış iki. Bir tane dokuz.
Murat bana asas oynamayı öğretsene lan.
Söz öğreteceğim. Bir tane dokuz yan tarafa koysak ne olur abi? yüz A P oynar oradan, iki bin altı yüz altmış iki olur. Bir tane Elvin taksak buraya. elli altmış A P de oradan gelir. iki yedi yüzü zor görürüz gibime geliyor biz.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.